Dostlar, hepinize iyi günler, kolay gelsin. Videoya hızlı bir giriş yapıyoruz ve bir adet zehir kılıcı alıyoruz, pazardan çekiyoruz. Çektiğim pazarda malum şahsın pazarıymış. Keşke çekmeseydim. Bu şahıs KS'ci, Kızıl Orman'da genellikle herkese KS atan bir şahıstı ama ben aldıktan sonra fark ettim bunu. Neyse, yapacak bir şey yok. Araştırmayı yaptım. En ucuz zehir artı sıfır olarak, düz olarak 19 M'ye bu arkadaşın pazarında vardı ve biz bu zehri çekiyoruz. Şimdi bir kumara girdik. Bu kumardan karlı çıkar mıyız, çıkamaz mıyız? Bunu göreceğiz. Zehrimizi aldık. Artı basacağız. Bunu artı 9'a götürmeye çalışacağız. Efsun atacağız. Arttırma atacağız. Bakacağız neler olacak. Şimdi kontrol edelim. Gaia'da bir de karşılaştırma yapalım. Biz 19M gibi bir fiyata zehrimizi aldık. Şimdi buradan zehir kılıçları artı sıfırlarının ne kadar fiyatta olduğunu gelin hep birlikte beraber araştıralım. Karşılaştırma yapıyoruz. 1M şu anda yani 18-19M civarında satılıyor. Bakıyoruz, karşılaştırma yapıyoruz. Hani en ucuz fiyatta zehir Gaia'da kaç TL? Biz pazardan ne kadar aldık? Bunu karşılaştırmasını yapıyoruz. Siz de itemleri bu şekilde karşılaştırma yapabilirsiniz. Gaia'daki fiyatına bakın. Hem karşılığı olarak kaç M'ye denk geliyor, onu hesap edin. Pazarda kaç M'ye kurulmuş, onu hesap edin. Nerede daha ucuzsa oradan alın. Bu size ufak bir tavsiyedir. Gördüğünüz gibi biz her halükarda biraz daha ucuza zehirimizi almış bulunuyoruz. Şimdi buradan ben gereksiz itemleri atayım. Daha sonra depoda artırma kağıdımız vardı. 2 adet. Bunu bir alalım. Zehrimize deneyelim. Bakalım geçecek mi artırma kağıtları. Bu tamamen sizin şansınıza kalmış bir şey. İlki başarılı eklendi. İkincisini deniyoruz. İkincisi maalesef eklenmedi. Şu an bir efsunda kaldı bizim kılıcımız. Daha sonra artı basmayı deneyelim arkadaşlar. Bunu artı kaça kadar giderse artık öncelikle hedefimiz artı 4, daha sonra da istediklerini alıp artı 5, artı 6 devam edip bunu artı 9'a <clears throat> götürmeyi planlıyoruz. Artı 6, artı 7'ye kadar ben kutsamayla ya da demirci el kitabıyla basmayı bunu düşünüyorum. Daha sonrasında ise büyülü metal deneyeceğim. Bunun geçme oranları çok düşük. Daha önceden ben elimdeki zehre karşı bunu yapmıştım. Fakat artı geçirme oranları maalesef gerçekten düşük. Büyülü metalle geçmiyor. Yani ben en az 10-15 tane <laughs> denemişimdir artı 8'den artı 9'a fakat bir türlü geçmemişti. Şimdi bizim yan çarımızda 2 adet kutsama küresi vardı. Onları da bir deneyelim bakalım geçecek mi? 5 efsun yapabilecek miyiz? Zehir kılıcımızı <clears throat> deniyoruz. İlkini attık. Maalesef ilki eklenemedi. Beraber şimdi ikincisini de atalım. Bakalım 5 efsun oluyor mu? Evet, 5 efsun oldu. Zehir kılıcımızı 5 efsun yapıyoruz ve hemen ana çarımıza tekrardan veriyoruz. Ben orada savaşçı karakterim 51 levelde kaldı. Kasmadım. Keşke 54 yapsaydım zamanında. Şu anda inanın gözüm almıyor onu 54 yapmaya. <clears throat> Şimdi sizle beraber zehir kılıcımızı bir efsunlayalım arkadaşlar. İlk atıyoruz. 4 beceri hasarı. Çöp. Şimdi ikinci efsunumuzu attık. 9 ortalama zarar. Şöyle bir patlasa artı 40 ortalama. Daha hiç artı 40 ortalama bana gelmedi arkadaşlar. 23 ortalama, 12 zekamız var. 8 yaramız var. 33 ortalama olsaydı kalırdım. Fakat yine geçiyoruz. Değiştirdik. 24 ortalama gösteriyor ama 24 ortalama artı zeka. Henüz herhangi bir şey gelmedi. Attık yine. Ne geldi? 17 ortalama zarar. Bu da çöp. Bunu da değiştir. Yani bu kumara girmek biraz riskli arkadaşlar. Şimdi 14 tane Efsun nesnesi vardı bende. Kendim metinlerden düşürdüğüm 14 Efsun nesnesini atıyoruz, bakıyoruz. Attık bir tane daha. Ne geldi? 11 ortalama zarar. Yine çöp. Yer değiştiriyoruz. Totem yapıyoruz. <laughs> Fakat yine de herhangi bir şey maalesef gelmiyor arkadaşlar. Attık 8 ortalama zarar. Yine çöp. Yine değiştirelim. Değiştiriyoruz. Evet. Beceri hasarı 3. Bu da maalesef çöp. Değiştir. 9 beceri hasarı. Doyuman'a gidiyoruz. Doyuman'da deneyeceğiz. Dostlar kayıtta sıkıntı olmuş. Ben geri kalan 6 efsunu da attım. 24 beceri hasarı geldi ve maalesef orada bırakmış olduk. Herhangi bir şekilde ortalama hasar gelmedi. Ben kayıt alıyor sandım fakat herhangi bir şekilde maalesef kayıt almamış. Attığımız efsunları da size gösterememiş olduk. Şimdi buradan tekrardan birinci köye gidelim. Ben sizlere zehir kılıçlarının fiyatlarını göstermek istiyorum. Bu kumara neden girdiğimi size burada göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer bir ortalama zarar 40 üstü ya da işte 35 üstü yanlara da iyi olan bir ortalama zararlı ya da şöyle bir 28-30 beceri hasarlı bir zehir kılıcı yanlara da iyi bir şekilde yakalarsak Size hep birlikte fiyatlarını göstermek istiyorum. Bu Gaia mağazası dediğim şey oyunun içinde kendisinde olan bir şey ve buradaki satışlar tamamen oyun için gayet yasal. Buradan tekrardan silahlar deyip zehir kılıcı olarak biz aratıyoruz. Artısı hiç fark etmez. Bakın şimdi ben size tek tek fiyatlarını göstereyim. Mesela artı 9'u koymuş. 3000 küsürle bunlar tabi nispeten düşük ortalama zararlı silahlar. Şimdi yüksek fiyatlara bakalım. Mesela 44 ortalama 8000 liraya koymuş arkadaşlar. Yani insana var, delicisi var. 5000 liraya 42 ortalama zararlı hasarı koymuş. Gördüğünüz gibi fiyatlar bakın 30 beceri hasarı 10.000 lira arkadaşlar. Bizdeki 24 beceri hasarı yanlarda iş yapmaz. Yani şurada bir 35 üstü 40 üstü ortalama zararlı bir zehir kılıcı yakaladığınızda bakın 24 bu arkadaş biraz pahalıya koymuş, abartmış tabii ki. 35-40 üstü ortalama zararlı bir zehir kılıcı yakaladığınızda inanılmaz derecede fiyatlara bu zehir kılıcını satabilirsiniz arkadaşlar. Hep birlikte şimdi size tekrardan gösterelim fiyatları. Bakın burada ortalama zarar 30 var. Tabi bunların taşlarının da ekli olmasına dikkat edin. Şu an bir öldürücü darbe taşı, yani kritik taşı arkadaşlar minimum 10 M yank. Yani ben pazarda baktım, inanılmaz pahalanmış. Yani bir kritik taşı 10 M'den satılıyor. Bakın 30 beceri hasarı kritik gelmiş. Adam 18.800 12.800 liraya koymuş. 41 ortalama zarar 9.000 lira. 12 zekası var. 3 de zehirlemesi var yanında kebap gibi. 19.000 liralık 46 ortalama zehirleme var. Kritik var, delici var, zeka var. Adam yani 19.000 liraya zehir kılıcını koymuş. Girip siz de Gaia'dan fiyatlara bakabilirsiniz. Bu riske, bu kumara niye girdiğimi az çok tahmin edersiniz. Fakat ben bu karakterimin, çarımın şansının olduğunu düşünmüyorum. Elime ben Efsun geçtikçe yine bunları deneyeceğim. Belki bir 40 ortalama üstü bir zarar bize de patlar. Bakın tek tek fiyatları gösteriyorum size. 39 ortalama 8 kritik demiş arkadaşın, derecesi de var. 8000 liraya koymuş yine. 41 ortalama 6 efsunlu 13.900 liraya koymuş arkadaş. Bakın 20 kaç göremedim tabii, 25 beceri hasarı. Yine dediğim gibi zehir kılıçları aşırı pahalı. Yani şu an 75 üstünün takacağı tek silah zehir kılıcı. Şimdi 75 leveldeki ve üstündeki bir adam gidip de dolunay kılıcıyla hala dolaşamayacağı için mecbur bir zehir kılıcı yapması lazım. Hani önceden zehir kılıcı bulunmuyordu SV'de, fakat fark ettim ki artık bayağı bir zehir kılıcı piyasaya düşmüş. İnsanlar 75 level fazla, artık 75 levele kastı çarlarını. Herkes kule yapıyor ve kuleden çıkan sandıkları da herkes açıyor. Bayağı bir zehir kılıcı piyasaya sürülmüş durumda. Fakat fiyatlarda herhangi bir gerileme pek olmamış. Öyle söyleyeyim size. Bakın hani bakıyorum. Hani uygun bir şey olabilir mi? Bakın 41 ortalama 12 zeka 10.700 lira arkadaşlar. Yani inanılmaz fiyatlar. Şimdi 10.000 lira dediğin fiyat neredeyse asgari ücretin yarısı. Sana bir gelse bunu bir satsan yani oyundan 10.000 lira gibi bir ek gelir kazanmış olacaksın. Bunu denedik biz şansımızı fakat şu ana kadar başarılı olamadık. Böyle yani arkadaşlar, zehir kılıçlarının fiyatlarını görüyorsunuz. Ben şimdi size diğer videolarda Gaia mağazası kullanımında eğer bilmeyen arkadaşlar varsa nasıl kullanılır, ne yapılır, ne edilir onu da başka bir videomda göstermeye çalışacağım. Şimdi bu kısa bir video oldu. Ben videosuz kalmayın arkadaşlar diye size kısa bir video attım. Videoların devamı gelecek. Beğeniye basmayı unutmuyoruz. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin arkadaşlar.